Suudi Arabistanlı eski istihbaratçı, krallıkta yönetilen ülkeyi bir korku rejimine dönüştüren Veliaht Prens Muhammed Bin Selman'ın tehdidinden Kanada'ya kaçtı. Kanada'ya kaçan istihbarat yetkilisi Saad el-Kabri, tehdit mesajları almaya devam ediyor ve Suudi Arabistan'a zorla geri götürüleceği endişesi taşıyor. Suudi Arabistan'da Veliaht Prens Muhammed Bin Selman'ın 2017'den günümüze, ülke içinde kendisine muhalif isimlere yönelik uyguladığı baskı ve tutuklama politikası ülkeyi adeta bir korku rejimine dönüştürdü. Ülkede Biat Konseyi üyesi prenslere yönelik son tutuklama dalgası devam ederken, Suudi Arabistanlı eski bir üst düzey istihbarat yetkilisinin, Veliaht Prens Muhammed Bin Selman'ın baskısı karşısında ülkesinden kaçarak Kanada'ya yerleştiği ortaya çıktı. Suudi istihbaratçı Saad el-Kabri, Veliaht Prens Muhammed Bin Selman'ın kendisine yönelik hamle yapması endişesiyle ülkesinden kaçarak Kanada'ya yerleşti. Kabri, Suudi Arabistan'da geçen hafta tutuklanan eski Veliaht Prens ve İçişleri Bakanı Muhammed Bin Naif'in bir dönem danışmanlığını yaptı. Kabri'nin Suudi Arabistan'dan ayrılmasının arkasında, henüz yakın zamanda tutuklanan Bin Naif'e sadakati, İçişleri Bakanlığı içindeki işleyişe hakimiyeti ve sahip olduğu büyük kişisel servetiyle hedef haline gelebileceği tehlikesinin bulunduğu değerlendirmesini yaptı. Başka bir kaynak, eski Suudi istihbaratçı Kabri'nin, Kanada'da bile Muhammed Bin Selman'dan tehdit mesajları aldığını ve Suudi Arabistan'a zorla geri götürüleceği endişesi taşıdığını aktardı.